Üniversite yüz bir kanalına hoş geldin. Ben Atakan. Sadece bir haftada A Y T Matematik'te sıfır seviyesinden otuz net ve üzerine nasıl ulaşırız kanıtlarıyla birlikte karşındayım. Evet, yanlış duymadın. A Y T Matematik'te sadece bir haftada sıfır seviyesinden otuz net ve üzerine nasıl ulaşacağını bu videoda en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Ayrıyeten bu videoda anlattıklarımı da geçtiğimiz haftalarda bir koçluk öğrencimle birlikte denedik ve sonucunu aldık. Zaten ekranda da raporları ve sonuçlarını kanıtlarıyla birlikte görmüş oluyorsun. Bu videoda bu süreçte hangi YouTube kanalını izlemen lazım, hangi oynatma listesine bakman lazım, paralelinde hangi kaynakları çözebilirsin, nasıl bir program uygulaman lazım ve günde kaç saat çalışman lazım, hepsini en ince ayrıntısına kadar sana aktaracağım. Ayrıyeten uygulaman gereken programın P D F'ini de açıklamalarda bıraktım. Oradan indirerek günlük olarak takip edebilirsin. Bu arada çalışacağımız konuları seçerken son yıllardaki çıkmış soru dağılımlarına baktım ve en fazla şekilde net arttırabileceğiniz, çıkma ihtimali en fazla olan ve en kolay konuları sizler için seçtim. Ayrıyeten YouTube kanallarını araştırırken de yine konuyu en hızlı şekilde ve en efektif şekilde anlatan hocamızı seçtim. Dolayısıyla siz de en kısa zamanda en fazla net artışını yine bu video sayesinde, hazırladığımız bu kamp sayesinde gerçekleştirmiş olacaksınız. Videomuzun ayrıntılarına geçmeden önce geçen sene ilk yüz ve ilk bin gibi dereceler çıkardığımız Göker'in de dahil olduğu ve inanılmaz net artışı yaşayacağınız son bir ay derece kampının ayrıntılarına da mutlaka bakın. Yine açıklamalar kısmına son bir ay derece kampımızla alakalı bilgilendirmeyi de ekliyorum. Kontenjanlarımız bayağı bir kısıtlı. Bir önceki videoda bahsetmiştik ve orada çok ciddi talep aldık. Siz de son kontenjanlardan faydalanmak istiyorsanız açıklamalardaki ön talep formunu doldurabilirsiniz. Buradan seçeceğimiz arkadaşlarla birlikte son bir ayda inanılmaz net artışları yakalayacağımız derece kampını birlikte gerçekleştireceğiz ve sınava en iyi şekilde hazırlanacağız diyorum ve daha fazla vakit kaybetmeden bu harika videonun içeriğine geçiyorum. İlk olarak bu kampta A Y T matematik ve geometri kısımlarında çalışacağımız konuları sizlere aktarmak istiyorum. Matematik kısmında temel kavramları çalışacağız çünkü A Y T matematikte her sene ortalama üç soru buradan geliyor. Fonksiyon, polinom, karmaşık sayılar, ikinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler kısmına bakacağız. Çünkü her sene ortalama beş adet soru da bu kısımdan geliyor arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki bu kısım limit türev integraller için de bir hayli kritik. Sonrasında mantığa bakacağız. Çok kısa bir şekilde aradan çıkarabileceğimiz ama bize bir neti garanti edecek bir konu. O yüzden bence mantık konusuna da bakmanız gerekiyor. Sonrasında tabii ki trigonometriye bakacağız. Her sene ortalama beş soru da buradan geliyor. Ve sonrasında da logaritma, diziler, limit türev integrale devam edeceğiz. Her sene ortalama on üç on beş soru da bu kısımlardan geliyor arkadaşlar. Bu konuları aradan çıkardığınız zaman matematikte ortalama yirmi beş yirmi sekiz soruyu yapmış oluyorsunuz. Geometri kısmında ise çember, daire, analitik ve katı cisimler konularına baktığınızda ortalama altı yedi soruyu garanti etmiş oluyorsunuz ve totalde de otuz üç otuz beş soruyu A Y T matematikte garanti etmiş oluyorsunuz.
Bu konuları hangi YouTube kanalından izleyeceğiz derseniz de benim size tavsiyem Yaşar Hocam Mathman YouTube kanalı olacaktır. Çünkü Yaşar Hocamız gerçekten konuları hızlı ve efektif şekilde anlatıyor. Dolayısıyla vakit kaybı olmadan maksimum sayıda soru örneği de görerek konuları aradan çıkarmış olacaksınız. Ben sizin için bu konuların kaçar saatte anlatıldığını da hesapladım arkadaşlar. İlk olarak fonksiyon, logaritma ve diziler kampında fonksiyon, diziler, ikinci derece denklemler, karmaşık sayılar, polinom, parabol, ikinci dereceden eşitsizlikler kısmını toplamda on üç saatte anlatıyor Yaşar hocamız. Sonrasında limit, türev ve integral kısmını da on iki saatte yine limit, türev, integral son vuruş kampında anlatıyor. Ve son olarak da trigonometri son vuruş kampıyla da trigonometriyi on saatte aradan çıkarabiliyoruz. Totalde otuz beş saat konu anlatımı dinleyerek bu tüm A Y T matematik konularını aradan çıkarmış oluyoruz. Sizler tabii ki bir buçuk ya da iki x'te izleyerek çok daha kısa zamanda bu konuların konu anlatım kısımlarını aradan çıkarmış olacaksınız. Ayrıyeten mantık ve temel kavramları da toplam üç dört saat harcayarak aradan çıkarabilirsiniz arkadaşlar rahat bir şekilde. Bu konuların konu anlatımını çalışırken diğer taraftan Yaşar Hoca'nın fasikülünü alıp oradan takip edebilirsiniz. Bunun dışında kolay ve orta seviye için orijinal mikro A Y T matematik soru bankası ve acil matematiğin ilacı soru bankasını mutlaka çözün arkadaşlar. Bu ikisinden birini bu konu anlatımlarının paralelinde ilerletirseniz sizin için yeterli olur. Ben daha zor bir kaynak çözmek istiyorum diyen arkadaşlar için de orijinal A Y T matematik veya bilgi sarmalı soru bankalarını tavsiye ederim. Geometri kısmına geldiğimiz zaman kırk dokuz günde dört dörtlük geometri kampı ile devam edeceğiz yolumuzda. Burada çember, daire, analitik ve katı cisimler toplamda dediğim gibi yedi sekiz net getiriyor ve toplamda sadece on saat harcayarak hocamız bu konuları sizlere anlatmış. Bunların da yine soru çözümlerini A Y T matematik için bahsettiğim kaynaklardan ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede de toplamda bir haftada ekranda gördüğünüz programla birlikte bu konuların hepsini aradan çıkarıp A Y T matematikte otuz net ve üzerine çıkabiliyoruz. Videoyu daha da fazla uzatmak istemiyorum ama kapatmadan önce program üzerinden ufak tavsiyeler de vermek istedim. Şimdi programda gördüğünüz gibi her sabah Türkçe denemesi artı paragraf denemesi veya matematik denemesi artı problem denemesi çözüyoruz. Bunun sebebi A Y T ağırlıklı ilerlememize rağmen T Y T'de de eksikleri bir taraftan kapatmak ve unutmaların önüne geçmek arkadaşlar. O yüzden sabah erken saatlerde kalkıp bu denemeleri mutlaka çözün. Bu denemeleri çözerken arada mola vermiyoruz. Ard arda altmış soruluk bir deneme şeklinde çözüyoruz. Bu çok önemli. Hem hızlanmanızı sağlayacak, hem anlama kavrama kabiliyetinizin artmasını sağlayacak, hem de direnç kazanmanızı sağlayacak. Kondisyonunuzu da bir hayli arttıracak. O yüzden bu denemeleri bu şekilde çözmeniz çok önemli. Bunun dışında güne A Y T matematikle devam ediyoruz ve vaktimizin çoğunu da A Y T matematik için harcamış oluyoruz. Akşam saatlerine geldiğimizde bir etüt geometriyle devam ediyoruz. Burada etüt saatlerini uzun tutmamız sebebi şu. Arkadaşlar siz A Y T ve T Y T denemelerinde, yani gerçek sınavda Ortalama üç saat masa başında oturmuş olacaksınız. O yüzden sizin bu etütlerde de masa başında üç saat oturmayı, üç saat boyunca odağınızı bozmadan soru çözmeyi alışkanlık haline getirmeniz lazım. Bundan dolayı da etütleri uzunca tutuyorum. Ve gün sonunda da T Y T Fen, T Y T Sosyal, Dil Bilgisi ve Geometri etütlerini mutlaka çözün arkadaşlar. Bazen bunları aksatabiliyorsunuz. Bunlar önemli gelmeyebiliyor ama bunlar gerçekten bu programdaki en önemli çalışmalar diyebilirim. Çünkü T Y T'de en fazla unutulan kısımlar aslında bu kısımlar. Siz buralardan düzenli deneme çözerseniz unutmaların önüne geçmiş olursunuz ve net artışını da eminim ki bu denemelerle birlikte yakalayacaksınız. Ayrıca ben haftanın iki günü problemler ve T Y T Fen kampı koymuştum bu öğrencimiz için. Bunun da sebebi şu: bizim T Y T Fen'de bazı konularda eksiklerimiz vardı. Özellikle T Y T Fizik'te. Zaten bunları da denemelerde çok rahat bir şekilde görebiliyorduk. Her denemede aynı konuyu yanlış yapıyorduk. İşte bu konuları da aradan çıkarabilmek adına haftada bir adet böyle bir T Y T Fen etüdü koydum. Burada yanında soru işareti olmasının sebebi o haftaki branş denemelerinde eksik olduğumuz bir konuyu aradan çıkarmak. Örnek veriyorum, o hafta T Y T kimyada asit baz tuzlardan eksiğimiz geldiyse o konuyu çalışacağız. Biyolojide kalıtımdan eksiğimiz geldiyse o konudan çalışacağız gibi düşünebilirsiniz. Salı günü problemler koyduk çünkü bu öğrencimizin problemlerde eksiği vardı. Çok yavaş çözüyorduk ve burada hızlanmak açısından haftada bir etüt de olsa koymak istedik. Yine burada da Yaşar Hoca'nın problemler kampından ilerliyorduk arkadaşlar. Bunun dışında pazar günü gördüğünüz gibi T Y T denememiz var. Bunun da saati gerçek T Y T denemesiyle birebir on on beşte başlayıp on üç sıfır sıfırda bitiriyoruz. Ben on dörde kadar devam ettirdim çünkü analizine de vakit ayırıyoruz arkadaşlar. T Y T denemesini çözdük, bitti değil. Çözdükten sonra analiz yapıyoruz. Nerelerde eksiğimiz var, nerelerde hala benzer soru tiplerini kaçırıyoruz ve bunun sebepleri neler? Bunları öğrencimle birlikte irdeliyorduk. Genel olarak da böyle bir sistemle birlikte gerçekten A Y T matematiği sıfır seviyesinden otuz net ve üzerine taşıdık. Ortalama bir hafta on günlük bir sürede. Siz de bu programı uygulayarak bahsettiğim YouTube kanalını ve oynatma listelerini ve kaynakları bir arada götürerek bu net artışını sağlayabilirsiniz diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.